Yeni Asır Gazetesi'nin manşetine bakıyorum. Çırpındıkça battım diyor. İzmir'deki Seçil Erzan vakasının bir numaralı sanığı banka müdürü Hatice Özalp'ın hastanede alınan ifadesi ortaya çıkmış vaziyette. Aralarında K S K yöneticilerinde bulunduğu ünlü iş insanlarını dolandırarak üç yüz milyonluk vurgun yapan Özalp'ın borçlarım vardı, çıkmaza girdim, böyle bir yola başvurdum ama çırpındıkça battım dediği de öğrendi. Evet. Yani suç duyurusunda bulunacağız dediler. Suç duyurusunda bulunacağız. Olayda tutuklanan tek isim olan kuyumcu Serkan Çelik'in avukatı Cengiz Varol, Özalp'ın ifadesinin günler sonra alınmasına itiraz etti. Baş şüpheli zaman kazanırken müvekkilin hapis yattığını söyledi. Burada avukat Cengiz Varol doğru söylüyor. Burada Karşıyaka dövizin sahibi olan Serkan Çelik'in sadece işini yaptığı, gelip de döviz bozduranların dövizini bozduğu, artı döviz almak isteyenlere döviz verdiği ve bununla ilgili de kaynak sormasının mümkün olmadığını iddia ediyor avukat Cengiz Varol ve doğru söylüyor. Şimdi dövizciye geldiniz, sen bunu nereden aldın? Kimden aldın? Hangi kaynaktan aldın? Bu dövizi böyle alamazsın, almıyorum hadi git. Öyle bir şey yok. Döviz gelir alınır veya işte iş insanları yapıyor, diyor ki Serkan Bey bir yüz bin dolar lazım, T L'ye göndereceğim. Temin eder, para gider alınır. Veya Serkan Bey bir işte bir milyon dolar alacağız. Ondan sonra parayı gönderirsin, alırsın. Veya var satacağım dersin, gider satarsın. Adamı boşu boşuna tutuklamışlar. Cengiz Varol'un isyanı da gayet doğru burada. Yani hanımefendi adamın daha ifadesini almamışlar. Yani Karşıyaka döviz sahibi dolandırıcı değil. Sadece döviz alıp satım yaptığı iddiası var. Şimdi kalkıp alacaklar da işine geliyor hemen böyle. Kadının alamayacağını bilince sanki işin içerisinde, ben Cengiz Varol'un açıklamasından bunu söylüyorum. İşin içerisinde sanki böyle dövizci Serkan Çelik varmış gibi kalkıp da onun üzerinde yürümeye çalışıyorlar. Bu da etik değil. İnsanı boşu boşuna tutuklu bir şekilde tutmakta. Yarın bu insan koskoca iş insanı, Serkan Çelik, Karşıyaka'nın tanınmış insanı, Karşıyaka dövizin sahibi. Bu insan kalkıp yarın beraat ettikten sonra adamın yüzüne nasıl bakacaksınız ya? İnsan itibariyle niye oynuyorsunuz? Öyle değil mi?